Merhaba, <clears throat> sanat derken tabii ki sanatın üzerine oturduğu cinselliğin iki ana istasyonun biri cinsel organ olarak penis, öteki kadın cinsel olarak vulva ya da vajina, ikisi bir arada. Bunlar olayın aksiyon halinde, eylem haline dönüştürmesinde kullanılan, işe yarayan, işe yaradığı için de tabii ki iyi korunması gereken, iyi değerlendirmesi gereken yapılarımız. Bu yapıların normali, kadın için, erkek için, hayatın neresi normalse, orada iyilik nasılsa, güneşin sıcaklığının normali, rüzgarın normali, soğuk karın bile normali, aklınıza ne gelirse e, normal olan her şey insanla uyum sağlar, insan ruhuna hitap eder ve insan o, o normal ortamında mutlu olur. Bu nedenle doğa, hayvanların ve insanların cinsel yapılarının gebeliğin sağlanması konusunda özellikle ve beden ölçülerine göre de bir değerlendirme yapmış. Koyduğu, yani kadına koyduğu rahim ve rahim ötesi e, yumurtalıklar ve dölle, döllenme borularıyla e, o mesafeye göre bir ayar yapmış. Şu enjektörle, şu pompayla bu e, spermle oraya daha iyi gider. Burası incinmeden bir olayı yaşar ve bu olaydan sonra da iki tarafta mutlu olur ama gebeliğe de adım atılmış olur. Sistem buna uygulanan, şey yapmışsa, ayarlanmışsa bizde bir işte o büyüklük sendromu, yani tarihi kökenli, atavik bir şey. Yani bizim de galiba elimizde değil. Her erkeğin beyninde birazcık büyük olsun. Birazcık büyük olsun, nereye kadar büyük olsun. Ve ben bunu yani çok burada söylemesi, yani santim ölçümünü şey yaptım. Daha iki gün önce bir birisi övünerek yazıyordu. Öyle bir santim vermiş ki yalan olduğuna inanıyorum. Gırgır geçtiğine inanıyorum ama bunu söylemesi önemli bence. Yani bir hesap ettim, kasından dizine kadar geliyor. Kasından dize kadar gelen penis olayı burada bende resmi de var. Ama her ereksiyonda adam bayılıyor. Oraya kan gidince beyin kansız kalıyor. Gene kasıktan dize kadar onun o boyutta resim, gene eski e, Helenistik çağ uygarlığında bir yarı insan yarı keşifte adamın grafiği olarak gene müzede var. Demek ki bu e, özlem, bu beklenti, hatta karikatürler, adam e, kız reisten, e, Kızılderili reisten kızını istemiş, kız, kız reise vermek istemiyor şey, Ceremino'ya. Git şu kaplanı öldür gel vereyim demiş. Öldürmüş gelmiş üç ay sonra. Şunu yap vereyim demiş. Olmayacak şeyler. Hep ölümüne. Ceremin hepsine galip gelmiş. Reis çıkar yol bulamamış. Vallahi bak laf aramızda demiş. Benim kadın kızım birazcık e, aç gözlüdür. Yani büyük istiyor. Yani onun için yani yirmi beş santim falan, yani daha aşağısa hiç boşuna demiş. Ceremino bir düşünmüş.
Ceren'in o yarısını kesecek demiş. Yani hadi bakalım. Herkes ha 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 tamam ben de gülmüşümdür. Güleceğiz. Ceren'in o yarısı. Ne oldu? Yarısını kestin. Kime? Kimden öcünü alıyorsun? Ben ilkokul dördüncü sınıfta duyduğum hem de önemli büyük bir kişiden, ben kendi arkadaşımdan bir penis hikayesi. Evet, bir padişah ya da bir kral emretmiş. Ülkede en büyük penisi bulun. Aramışlar, taramışlar. İşte birini bulmuşlar. Adam penisini beline böyle kuşak gibi doluyormuş. Ay tamam seni padişaha götürürüz falan. E, adam demiş ki en büyük ben değilim. Benden daha büyük var. Falanca yerde falanca kişi. Gidin onu bulun. Gitmişler onu bulmuşlar. Adam ceviz ağacının altına yatmış. Penisiyle cevizleri indiriyor böyle otu yattığı yerden. Hadi gel demişler, senin padişah istiyorum. Yo ben en büyük değilim. Ondan sonra bir büyük veriyor ki anlatmış. Sanki bir limana gemi yarış, yanaşacak da gemi de işte bir şu kadar olacak, şu kadar. Yani onu onu söyleyemeyeceğim. Söyleyemem. Peki o ilkel toplumun yarattıkları ilkellikle bizim bu fıkranın arasındaki ilkellik arasında bir bağ yok mu? Bu bağda biz, bu bağa göre biz hala cinsellik ve organ konusunda ilkelliği yaşamıyor muyuz? Hala organımızı kullanmayı bilmiyor muyuz? Yani davul tokmağı tamam, kocaman ses çıkarır. Ama kardeşim trompetle, çubuklarla, baterilerde çubuklarla çalınır. Flüt nefis bir ses verir. Ama o, o, yani yani büyük mü küçük nereye kadar? Neyin büyüğü, neyin küçüğü? Kadının başına sekiz santim kardeşim. E, üç dört santim de esnekten uzasın. Olsun on üç, on dört, on beş, on altıdan sonraki vajina ona yetersizse bu boy bakımda kadına acı verir. Kasıklarda ağrı olur. on yedi, yirmi, yirmi iki olsun. Nerede kullanacaksın? Kaşığın sapı seksen santim olsun ben yemek yiyeyim. Ötekinin gözünü çıkarırsın. Yani kadın ya bunları bilmeden ve bunları söyleye söyleye bir takım kadınlarda da hayal olarak büyüklük şeyler, tutkuları var. Yani daha görmeden kızlarda yani öyle bir şey var. Çünkü sanıyor ki kendi cinsel açlığını büyükten doyurabilir. Yani bir insan çok açsa, şurada bir tatlı varsa iki tane baklava çok bile idi. Ama çok açsa on tanesi olsa da on ikincisi de belki yerim diye düşünebilir insan. Yani açlık da şeyli. Ama cinsel açlığı fizyolojik, ruhsal, ruh, sanatsal, duygusal soslarla güzelleştirip sunduğunuz zaman o cinsel açlık doymuyor. Mekanik bir tatmin oluyor. İster git mastürbasyon yap, ister bir erkekle yat kalk, cins, ruhsal bütünleşme yok. O zaman e, düşünür söyle, çok erkekle yatan çok e, mutluysa genel evde kadınlar çok mutlu anlamında bir anlam çıkarır. Onun için bütün Sevgili izleyenlerim, genciniz yaşlınız. Ruhtan girin. Sayısal değerlerin hiçbir şeyi yok. Günde sekiz kere yattım. Ne oldu? sekiz kere yattın, onar dakikadan seksen dakika. Ne oldu? Erken boşalman var ki çok sık yatıyorsun. Hadi bakalım bir ilişki yarım saat sürdür, sekiz defa günde yat. Mümkün değil. Ne beden için mümkün, ne kadın için mümkün. Ya böyle şey olmaz. Hep böyle rakamlar yüksek. Ben on kere mastürbasyon, ben bilmem şu kadar şey yapıyorum. Nerede uyuyorsun, nerede yapıyorsun? Bunlar posta gazetesine gelen sayısız mektupların yeter artık illallah dedirtecek kadar abartılı ve gençlerimiz nereye gidiyor diye beni fena halde panikleten bir şey. Yüzde ellisi doğru dürüst gerçek değil. Ama kafasında yaşatıyorsa, bunu bana soruyorsa, birine soruyorsa, matrak için soruyorsa, o benim için değer taşır. O bir insan bunu üretti kafası. Bundan gülecek. Ha ha diyecek. Senin gülmen otuz santim penise sen gülüyorsan ben sana başka şeye gül derim. O başka şeyi bul, ona gül. Yani söylemiyorum biliyorsun. O bakımdan insanlar kendi değerlerini karşısındakine yansıtarak, projekte ederek, kendi varlığını onda hissederek, kadın erkek aynen, onunla bütünleşerek, paylaşarak hayatı, yaşayarak, görerek, keyfine vararak yaşadığı zaman mutluluk sonuna kadar kalıyor. Aksi takdirde evlilikler büyük sarsıntıda. Yakın zamanlarda yüz yıl sonra evlilik yok. doksan, yüz, yüz onlu yaşlarda kim kime kadını, kim kime erkeklik yapacak? Kim kimin çayını, kim kimin ütüsünü yapacak? Dünya değişince değer yargıları değişir. Değer yargılarına uymak gerekir. Değer yargılarına uymazsanız çok saçma sapan bir noktaya gelir. Yani ileri gidemezsiniz. Yani e, herkes tarihiyle övünür. Tarihiyle övündüğü zaman öbür sayfalarına kimse bakmaz. Bizim padişahlarımız işte otuz cariyesi, yetmi bilmem şu kadar e, zevcesi falan neyse. Bunlar çok e, övünülecek şeyler değildir. Bunlar çok yüceleştirici şeyler değildir. Nitekim işte gördük muhteşem yüzyılda sabahtan akşama kadar kadın dedikodusu. Böylesi utanılacak şeydir. Bizim Osmanlı İmparatorluğu yayılmacılık güzel bir şey değildir. Ama Osmanlı İmparatorluğu yarattığı daha sağlıklı şeyler varsa çıkarın onu gözümüzün önüne, onlara sarılalım. Savaşa sarılmaz, istilalara sarılmaz, işgallere sarılmaz. Savaşa sarılırsın, senden daha akıllı çıkar, gelir sizin gemilerinizi e, şeyde yakar gider. E, bir tane gemin kalmaz. Ondan sonra da ey paşa paşa, bu millet öyle bir millettir ki istese e, yelkenlerini Atlas'tan, e, direklerini gümüşten yapabilir. Yapabilir. Ama bütün Anadolu aç kalmak şartıyla yapabilir. Yani abartılara gitmeyelim, ayağımızı yere basalım, çağı özümleyelim. Çağ kendi e, oynuyor bizimle. Oynuyor Orta Doğu'yla. Cinselliğimize de oynuyor, geleceğimize de oynuyor. Bir takım işler kullanıp bizim evimize karışıyor. Hatta çocuk yapmamıza kadar emir veriyor. Emir sizde.